Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler herkese. Sabah oldu. Hayvanlarımızı yediredik. Kuzularımızın yemini verdik. Koyunlarımızın yemini verdik. Koyunlar yegisini yiyor şu anda. Yemlemeyi yaptık. Bu arada koçlarımızı ayırdık. Koçlar, koyunlar yeniden koça geliyor arkadaşlar. Koça gelmesinler diye ayırdık. Koçlarımız yemlerini ayrı veriyorum artık. Şuradaki adama vuruyor arkadaşlar. Onu yerini böldüm orada. Diğer koçlar da burada yiyorlar. Yeni kuzulayanları bu ayırdığım yere ayırıyorum böyle. Birkaç gün kendine gelene kadar kuzular, küçük kuzular burada kalıyor. Bir tane de akşam doğdu burada. <laughs> Bu da kulis kuzumuz. Küçük kulaklı arkadaşlar. Anası da aynı. Ufacık tefecik bir kuzu maşallah. Koyunlar yemini yesin arkadaşlar, biz kapıyı örtelim. Sarı kızımızı içeri aldıydık. Tamam oğlum. Köpeklerimiz yatıyor kapıda. Sarı kızı doğumhaneye aldık. Bu gece sondu günü. Bakalım yavrular olmuş mu? Arkadaşlar. Belki bir sürpriz bekler bizi bu gece. İneklerin ahırını aldım onu. Sesin çıkmıyor. Kızım yavruladın mı? Hay maşallah, hay maşallah. Berat yaklaşma oğlum. Kaç tane yavrulamış lan Berat? Gel, gel. Gel kızım gel bakalım sen gel, gel, gel. Dur bakalım şöyle. Oo maşallah maşallah. Kaç tane Berat? 2, 4, 6, 7 tane Berat. Oo.
Kızım ne ettin böyle sen? Doldurmuşsun burayı ya. He mi? Maşallah. Berat alalar da var. Bak iki tane ala var.
Baba karabaş nerede?
<laughs> Gel bakayım sen.
Yok hiç.
Gel bakayım sen anam. Anam. Heh.
Karabaş da yok hiç.
Aa oğlum karabaşın ya bunlar hep.
Hepsi.
He. Emiyorlar, emiyorlar. Allah başınızı yemeyin sizin. Allah başınızı yemeyin. Maşallah. Maşallah. <laughs> Fındık fındık bunlar. Berat, Berat. Anam maşallah. Emiyorlar, emiyorlar. Sıyır oğlum malların altında bak hadi. Berat altlarını sıyırıyor. Danayı da sütten kestik arkadaşlar artık. Arkadaşlar beklediğimiz kar geldi artık. Artık akşam sabah kar veriyoruz. Bayağı kar yağdı maşallah. Bugünden sonra yeni bir kar yağışı geliyor yine. Şila. Sabah akşam davara ilgi veriyor artık. Karabaş yavruların oldu hadi. Gözün aydın. Namussuz seni. Ortalık bembeyaz oldu arkadaşlar. Aşağı yukarı bir karış kar var. Şöyle göstereyim. Bir karışı geçecek yerler de var. Sürgün yaptı bazı yerlerde. Manzaramız güzel. Çok güzel oldu kar. Maşallah. Arabanın üstünü örttüm bu gece karşısını. Garajın kapısını örttük çadırla. Bu sene ahırı sıvattım. Ahırı sıvattım arkadaşlar. Sıvasını bitirdik. Giden sene kadar soğuk olmuyor. Giden sene içerideki sular da donuyordu artık. Gel bakalım bizim. Şila da alıştı sarı kıza. Karabaş. Berat, yarın okul açılıyor, hadi bakalım. Arkadaşlar Allah herkesin yardımcısı olsun. İster istemez zor bir kış bizi bekliyor. Yeğgisi olmayana Allah yardım etsin. Şükür Mevla'ya yeğgimiz de var. İyi kötü atlatacağız bu kışı da. Hayırlı günler herkese.